Rahatsız etmeseydik biz.
Yok. Sen kimlerdensin?
Hı. İşte dedim ya, şekercizadeler.
Ha, ha.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Nereden buldun bu deli dulu kızı?
İyi yerden buldum.
İyi yerden buldun.
Sen nasılsın, iyi misin?
Ben iyiyim. İyiyim ben.
Zeynep, rahatsız etmeseydik.
Yok, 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 otur, otur.
Oturdum.
Otur.
Çay içeceğiz ya.
Çay içeceğiz.
Tamam, getiriyor.
Fatma çayı getir, börekle morekle koymuştum.
Getiriyor, getiriyor.
Onları da al da gel, misafirdiler içsinler, otur. Çayı getir.
Anne gibi kokuyor.
Tanımıyorsun değil mi sen?
Tanımıyorum.
İyi.
Kulakları duyuyor Fatih. Bağırmana gerek yok.
Duyuyorum, evet duyuyorum. Sağırlığım yok.
Tanımıyorsun da Zeynep'i.
Tanıyorum, tanımıyorum.
Nereden tanı?
Tanışırız.
Ben hiç evlenmedim.
Ha iyi.
Ben hiç evlenmedim. Torunum morunum yok.
Yok.
Var benim. Ben senin torununum.
Yok yok. Te
Senin kızın.
Teyze yalan atıyor.
Yok, ben hiç evlenmedim.
Ya
Heh.
Benim torunum morunum yok.
tamam evlenmedin tamam yok yok torunun değilim ben misafir.
Tamam ol misafir kızım ol.
Ay
Yok torunum yok ama ol torunum.
Fatih kokusunu böyle koyacağım bir şişenin içine. Böyle koklayacaksın arada ya. Vallahi huzur.
Çaylarınızı tazeleyeyim mi?
Yok Fatma sağ ol.
Yok yok biz kalkarız birazdan zaten. Teşekkürler.
Sen de kimsin?
Bu Fatih benim kocam anneanne.
Ben benim.
Çocuğun var mı?
Var. Dünyalar tatlısı bir oğlum var. Oğlumuz var.
Ah oğlum, hata üstüne hata yapmışsın.
Hı? Niye?
Nereden buldun bu çirkin kızı?
Olur mu nineciğim? O benim için dünyanın en güzel kızı.
Eh kendisi çirkin ama bahtı güzel olsun derler.
<laughs> Derler, doğru.
Evet.
Fatma ya sen beş altı yıldır buradayım dedin ya. Acaba eline hiç annemin fotoğrafı geçti mi?
Zeynep kalkalım.
Otur otur.
Yok yok kalkalım biz.
Otur.
Emine Ninem'in odasında bir tane olacaktı. Ben bir bakayım kaybetmediyse.
Yok yok gerek yok.
Otur otur otur. Sen nerede oturuyorsun?
E, ya, ra, İstanbul'da rahatsızlık vermeyelim biz e, şey.
Nerede nerede? Ne çalışıyorsun? Ne çalışıyorsun?
Ben tatlıcıyız biz.
Ne yapıyorsun? Ne tatlısı?
Helva helva. Az sonra yiyeceksiniz helvamı. Kalkalım artık.
Adı var. Üsküdar mı? Üsküdar mı?
Oralara yakın.
Ha?
Zeynep.
İnanmıyorum.
Zeynep.
Fatih bu
Zeynep her şeyin bir açıklaması var. Yani ben...
hayatımda ilk kez annemin bir fotoğrafını görüyorum. Fatih baksana.
Zeynep ben... Öz...
Bismillahirrahmanirrahim. Bu kim lan?
Annem.
Ha evet. Yani ne gençmiş. Gencecikmiş.
Bu fotoğraf benim olabilir mi? Ne olursun bu fotoğraf benim olsun lütfen.
Bu kim?
Bu benim annem, senin kızın.
Ben hiç evlenmedim ki.
Tamam, sen hiç evlenmedin. Peki bu fotoğraf benim olabilir mi? Lütfen benim olsun anneanne, ne olur.
Pek de güzelmiş. Olsun.
Teşekkür ederim.
Kız kız camuklarımı kırdın mı kızım camuklarımı?
Tamam.
Sen de kimsin?
Tövbe tövbe.
Sayınızı içtiniz mi?
İçtik içtik. Biz kalkalım mı Zeynep?
Ey öyleyse Fatma bunlar yokuş gitsin. Hadi, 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 hadi.
Ha öpeyim. Haydi.
Hadi bunlar yokuş gitsin misafirlerimiz. Hadi. Oo, camuk. <laughs> Hadi, hadi, hadi.
Hadi Zeynep'ciğim. Hadi. Kendine iyi bak.
Hadi güle. Tamam, sağ olursunuz. Bunlar da kimdir? Ben hiç evlenmedim ki.